Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modeli yapacağım. Altını yeşille yaptım. Üzerini böyle iki renk kullandım. Şimdi ortasını yaparak başlıyorum. Buraya bir zürafa yapıyorum. İpimi zürafanın içinden düğümlüyorum. Buraya bir küçük yaprak yapıyorum. Yanındaki zürafamın içine batıyorum. Şimdi yanına da aynı şekilde iki tane daha yapacağım. Şimdi yanına dört tane zürafa yapıyorum. Bir zürafa atlayarak yanındaki zürafanın içine batıyorum. İpimi bu kadar ara bırakarak şimdi dönerek başa bir düğüm atıyorum. Boşluğumun içine bir yaprak yapıyorum. Yaprağımın içine batarak üzerinden bir düğüm atıyorum. Şimdi tekrar içine batıyorum. Şimdi yanına da dört tane aynı şekilde yapıyorum.
Toplam beş tane bu şekilde yapraklar yaptım. Şimdi yanına batıyorum ve buraya dört tane zürafa yapıyorum. Zürafalarımın yanına böyle bu yapraklardan yaparak devam edeceğim. Alt kısmı böyle devam ediyor. Şimdi üzerine yapılışına geçiyorum. Mavi ipliğimi böyle baştaki yaprağımın içine düğümlüyorum. Buraya küçük bir yaprak yapıyorum. Yaprağımın yanına iki tane zürafa yapıyorum. Zürafamın bir tanesini diğerinden biraz daha uzun yapıyorum. Şimdi ikinci zürafamı biraz daha kısa yapıyorum. Bu eğikliği vermesi için baştaki zürafamı uzun, yandakini biraz daha kısa yapıyorum. Şimdi baştaki zürafamın içine batıyorum. Buraya küçük bir yaprak yapıyorum. Yaprağımın yanına aynı zürafanın içine tekrar batarak yine zürafa yapıyorum. Şimdi yanındaki zürafamın içine batarak buraya da bir zürafa yapıyorum.
İpliğimi dönerek baştaki zürafamın içine tekrar battım. Buraya yine küçük bir yaprak yapıyorum. Şimdi aynı yere tekrar batıyorum. Küçük bir zürafa yapıyorum. Şimdi yanındaki zürafanın içine batarak buraya da küçük bir zürafa yapıyorum. Tekrar dördüncü kez başa batıyorum. Buraya da bir yaprak yapıyorum. Battığım yere tekrar batarak bir zürafa yapıyorum. Şimdi buraya da bir zürafa yaptım. Şimdi tekrar baştaki zürafanın içine batıyorum. Buraya bir yaprak yapıyorum. Beşinci yaprağım oldu. Şimdi aynı yere değil de yanındaki zürafanın içine batıyorum. Buraya küçük bir zürafa yapıyorum. Şimdi zürafamın içinden bir düğüm atarak buraya bir yaprak yapıyorum. Birinci dalımı oluşturdum. Şimdi yanındaki diğer renkleri yapacağım. Diğerlerini de yaptım. Böyle mavinin yanına turuncu, tekrar mavi, beş tane dal olmuş oldu. Modelimiz bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.